Olmuştu. Mısır toplumunun bel bağladığı her şey çöküyor gibiydi. Ve Mısır bir karanlık çağa girdi. Bu belirsizlik zamanında Mısırlılar monarşiye ve devlet dinine inancını kaybetti. Gitgide büyüye yönelir oldu. Bu çok rahatsız edici bir şey. Bir antik Mısır maskesi. Yaklaşık 4000 yıllık ve ketenden yapılma. Üzerinde ince bir alçı katmanı var ve çoğunlukla siyah renge ve bazı desenlere boyanmış görünüyor. Tabii ki Mısırlılar ölümden sonraki yaşam için yaptıkları detaylı şeylerle ünlenmişlerdir. Mumyanın üzerine koyulan ölüm maskeleri tanrıların onu tanıyabilmesi için ölünün özelliklerini yansıtırdı. Ama bu maske çok farklı. Bu yaşayan biri tarafından giyiliyordu. Bunu çok belirgin göz deliklerinden biliyoruz. Bunlar açıkça giyen kişinin etrafı görmesini sağlıyordu. Bunun yüze koyulduğunu kafanın arkasından bağlandığını hayal edebilirsiniz.
Ne oluyor amına koyayım?
Giyen kişiyi tamamen farklı bir varlığa çeviriyordu.
Ne alaka ya?
Tamamen değişik.
Ambulans ne alaka ya?
Kumaştaki boya izleri giyen kişinin büyülü bir şeye nasıl dönüştüğünü hayal etmemizi sağlıyor.